Şunu doğru düzgün taksana. Sen de deli gibi her şeyi tekmeleyip durma.
Tanju bile böyle şut çekemez be.
Yeni ayakkabılarının altında 2 günde açarsan babam şutu gösterir sana. Hadi geç kalıyoruz. Günaydın Sermet amca.
Günaydın çocuklar. Hayrola, sabah sabah ananız fırtına gibi geçti buradan. Gene neler dönüyor ha?
Bilmem, biz annemi epeydir görmüyoruz.
Evet, bu sabah bizim eve uğramadı. Tabanca filan da çekmedi.
Sussana sersem. Hadi yürüyün, geç kalıyoruz.
Ne tabancasından bahsediyor bu?
Ne bileyim, herhalde su tabancasından falan. Ben bir bakayım kaç kilo olmuşum.
Yürüsene abla ya. Geç kalıyoruz.
Bu terazi bozuk.
Hiç bile.
Ben 43 kilo değilim ki. Daha dün okulda tartıldım, tam 46 kilo geldim.
İn şu teraziden, git gene okulunda tartıl.
46 eksi 43 demek ki tam 3 kilo eksik tartıyor.
Sussanıza çocuklar. Terazi bozuk filan değil.
Terazi bozuk değilse niye 3 kilo eksik tartıyor?
Sus, ben öyle ayarladım.
Esnafın iğneli tartı kullandığını duymuştum ama böylesini.
Kızım, sen benim ekmeğimle mi oynayacaksın? Mahallenin şişko karılarıyla başın derde mi sokacaksın? Aa, çoğu kadana gibi maşallah. Mahsus birkaç kilo eksik ayarladım ki kendilerini biraz zayıf zannetsinler, moralleri yükselsin diye.
İyi dalga he?
<laughs> Sevabına yapıyorum bu işi. Sevabına. Bu sayede az hayır duası almadım. Gene de aramızda kalsın. Ha?
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.